Ali abi bu BMW araban ses geliyor.
Ne ses?
Motor ses geliyor bak şıkır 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 şıkır. Görüyorsun yani.
Evet.
Bu araba sevgilin gibi. Evdeki gibi değil, sevgilin gibi. Sevgilin bakmazsan sevgiline başkasına aldatır seni. Ama e, öbürünü hiçbir şey olmaz Mercedes.
Sıkıntı.
Ama bu bakacaksın, seveceksin, okşayacaksın. Yoksa motor eline alırsın.
Sıkıntı.
Evet ne yapmamız lazım Hasan?
Bilmiyorum ben istiyorum.
Abi anlatsın onun
Aa, Ali abi anlat bir ne, ne anladın?
Ya motor, ya araba lazım sevgili, seviyorum lazım. Her zaman baka, bakıyor.
Evet. Evet her gün ba- ciğerime geleceksin.
Her zaman, aynen her gün bakıyor. Her gün geri geliyor.
Her gün ciğerime gel.
Yemek yiyor, çay içiyor, kahve içiyor, kola içiyor.
Evet. evet.
Bakıyor araba, devam ev gidiyor.
Evet. Ama BMW, Mercedes gerek yok.
Sıkıntı yok.
Ama BMW'de her zaman geliyorsun ciğerime.
Heh, anladım.
Anladın mı? Neymiş Hasan? Ali abim güzel anlattı mı Hasan?
Anlattım yani burada yatacak Ali abi.
Başa bela sevgili Ali abi. Ben senin yerine olsam sevgili yapmam.
Aynen.